Evet, sabahın seherinde Yozgat Çayıralan'dan herkese selam olsun diyeceğim. Yayınımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Salı pazarı videomuz var. Bakalım ne verebilirsek. Takipte kalın diyeceğim. Devrim yetmiş dokuz. Evet. Pazarımız var ama pek pazar edası yok. Saatimiz on bire geliyor bu saatte. Evet, bir torba havuç yüz T L. Yakışıklı Can burada. Can. Selam olsun. Evet, Can'ı da nişanladık. Yakında vereceğiz. Curalı minibüsümüz de dolmuş. Yahya Bey direksiyona geçmiş. Bir seferi bırakıp gelecek herhalde. Yahya Bey, seviliyorsun. Evet, İlyas Ustam geliyor. Gidiyorum İlyas Ustam. Keten'in oğlu burada. Alemin kralı Keten'in oğlu. Mart ayı geldi malum. Evet, pazarımız geçen haftaki gibi. Bu tarafta kimsesi yok. Pazarınız tatlı olsun abi.
Sağ ol, sağ ol. Hoş geldin. Barış Bey'le tanışırız.
Hocam pazarın tatlı olsun.
Teşekkürler, teşekkürler.
Evet, Çaldışaklara selam olsun. Ne örüyorum? Sen ne örüyorsun?
Ne öreyim, pazar yaptım gidiyorum. Ne öreyim?
<laughs> Pazarın tatlı olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Herkese selamlar.
Evet, kış tekrardan geldi. Hakikaten bugün hava soğuyor. Normalde iki, üç, gece iki gösteriyor ama gece büyük ihtimal eksileri bulacağız. Abim pazarın tatlı olsun, kolay gelsin.
Şura bin lira, şura bin lira. Yalansın. He?
Ben niye yazacağım ben ne?
Daha gel hesapla bin lira ya.
Şey ne zaman açıyor tandırı?
Bahara, bahara, bahara.
Bahar da geldi abi, önümüzde iki hafta sonra Mart.
Daha yok, bahar geldi yok. İş yok. Pazarda kim var? Şöyle bir bak ben pazara.
Deli dayı.
Milletin cebinde para yok.
Bir lira mı harcadın benim?
Hayırlısı abi.
Bin lira harcadım. Foto, fotoyu da gördü.
Şıkı dayım. Ne örüyorsun?
Ne örüyorsun kurban oldum. Sen ne örüyorsun?
Ne öreyim ben de öyle.
Ee, vay kurban olayım.
Dolanıyorum gene. Pazarın tatlı olsun.
Sağ ol. Seni bilen Allah'a kurban olayım ha.
Evet. Mustafa abim artık mekanı kütüphanenin yanına açıyor. Ali abim de burada. Yumurta satıyor.
Yengem kolay gelsin. Evet. Görmezden gelin, görmezden. Evet Yahya abim. Zabıta Yahya. Memlekette doğal gaz var diyor. Kova götürüyorum diyor. Sırayla abim, sırayla gelecek. Senin eve de inşallah doğal gaz gelecek.
Gelmez. Gelmez kardeşim.
Bir durun da bir resminizi alayım. Evet hakikaten pazarımızda kimse yok. Arkayı görüyorsunuz bomboş.
Evet.
Evet burada da Ömer ağam var. Sondaj var, sondaj. Evet sontaş giyim. Evet. Özkan yalnız pazarlara gitmiyor. Pazarlarımız kapalı. İki haftadır görüşmüyor. Geçen daraldım Özkan dedim iki yüz liraya ihtiyacım var dedim. İşi gücü rast gelsin gönderdi. Özkan'a selam olsun buradan.
Çek abi çek bizi de.
Sahtekarlar gelmiş bulunmaktadır.
Son taşlara öyle deme. Son taşlara öyle deme lütfen. Evet bu da başka sondaj.
Evet. Selamlar. Çek, selamlar. Çek. Bunlar ne yapıyorsun toplayıp?
Hala şalvar almıyor.
Evet bizim çorapçı.
Çorapçı geldi, çorapçı.
Evet Paşa abim yok ne, ne hikmetse yalnız bugün.
Kaliteli çorap, paşemli yok.
Hayırlısı abim, kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. İşin rast gelsin.
Pazarın tatlı olsun.
Sağ ol. Kaliteli çoraplar geldi.
Kaliteli çorap bizden sorulur.
Kaliteli çoraplar geldi.
Yusuf abim de karşıda.
Çorap çorap.
Evet İbrahim abim de pazarını yapmış. Salı pazarını gidiyor. Dün camiyi çektik. Evet Ramazan'ın birinci günü herkesi Turasa'ya bekliyoruz. Herkese karşılayacak kadar yemeğimiz olacak inşallah. İftarımız olacak. Bekliyoruz Turasa'ya gelenleri. Seviliyorsun İbrahim abim.
Görüşürüz.
Evet Talat abim bir dur abim. Seni soruyorlar. Herkes seni soruyor. Çamancı Talat, Çamancı Talat nerede diyorlar.
Tamam buradayım. Görüşürüz yazın.
Burası da Yusuf abimin mekan. Yusuf abim Çayıralan'dan herkese selam söylüyor.
Bol bol selamlar herkese.
Evet bütün müşterilerine selam söylüyor. Orta Balkanların en büyük peynircisi diyeceğim. Bir de Orta Balkanların en büyük simsarı var ama konumuzla bugün alakası yok. Hayırlısı tabii.
Babamın albümünün içinde duruyor.
Evet komşum da burada alışveriş yapıyor. Dün köpeğin resmini çektim. Babam beğenmedi yalnız. Herkesi beğeniyor, köpeği beğenmedi. Görmedi herhalde. Evet burası da Köylüoğlu. Allah Köylüoğlu'nun yokluğunu vermesin.
Amin amin amin.
Evet, burada, burada da Türkiye'deki en ucuz domates satılıyor. Kilosu yirmi T L. Herkesi bekliyoruz.
Hoş geldiniz. Buyurun seçin alın.
Evet, seçip alabiliyorsunuz. Kilosu yirmi T L. Çayıralan Salı Pazarı. Devrim yetmiş dokuz. Evet, bu da Hasan'ımız. Beni götürmedi Kayseri'ye. Gece gideceğim dedi. Şey, akşam gideceğim dedi. Geceden çıkmış. Sağlık olsun. İnşallah öbür hafta. Annen nerede Hasan? Evet, havamız hakikaten soğuk. Senin de pazarın tatlı olsun abim. Evet, burada da fıstık satıyoruz. Kilosu kaç liraymış abim?
Kilosu yüz lira. Osmaniye fıstığı, birinci sınıf duble fıstık.
Evet, bu senenin mahsulü.
Bu senenin mahsulü, yeni mahsul efendim.
Hayırlısı, pazarın tatlı olsun abi.
Teşekkür ederim, sağ ol abi.
Evet, bu da TikTokçu. TikTok'un kralı.
Abi hoş geldin.
Hoş gördük, pazarın tatlı olsun.
Gıdıklı abi hoş geldin abi. Devrim abiciğim. Devrim abim bir tane ya. Devrim abimi çok seviyorum ben ya.
TikTok'un kralı.
Evet.
TikTokçunun kralı.
Biz bedavadan yapıyoruz.
Evet, Mahtacı da geliyor. İki gündür görüşemiyoruz. Özlediniz Mahtacı'yı. Ekmek almaya gelmiyor tabi.
Geldim bugün de yoğurdu kalkmamışlar.
Sen yoğdu.
Kalkmamışlar bugün.
Hadi sen erken geldin. Evet, Mahtacım bu da. Avrupa'ya gidecek yakında. Yolun açık olsun Mahtacı.
Bir ay var daha.
Pazarın tatlı olsun abim. Salif abim. Seviliyorsun abim.
Kardeşim çek.
Evet, bizim zeytinci uzun zamandır gözükmüyordu. Yeni piyasaya çıktı.
Ha, yeni piyasaya çıkma, gideceğim bayramdan sonra geleceğim ha.
Hayırlısı abim. Bayramdan sonra bu hafta varsın, Ramazan'da yoksun.
Bu hafta varım, bayramdan sonra Allah'a izniyle. Adam gelmişler, hoş geldin, hoş geldin. Eyvallah, sağ ol baba ya. Sağ ol. Buyur.
Evet, burada da alemin kralı var. Seviliyorsun abim.
Rast gelsin abi, hoş geldin.
Hoş gördük.
Ne yaptın?
İyilik, sen ne yaptın?
İyi, ben de çalışır.
İyi çalışmalar. Pazarın tatlı olsun. Evet, burada da tüpçü Müslüm abim var. Tüpçü mü zepseci mi belli değil valla. Eskiden kaloriferciydi ama şu anda tüpçü oldu. Bugün de zepseci. Pazarınız tatlı olsun abim.
Yozgat Boğazlıyan'dan İbrahim İşben, Abeş, Lahmad, Abeş diller. Ha, meşhur pazarcıyım ben.
Seviliyorsun abim.
altmış yaşındayım, elli senedir pazarcıyım.
Seviliyorsun.
Bereket versin, işiniz rast gelsin.
Evet, burada da yeni bir abimiz var. Bundan sonra sürekli gelecek herhalde. Zeytin yüz T L diyor.
Evet evet.
Hurmalarımız ne kadarmış abim?
yüz lira elli lira.
yüz lira elli lira da hurmalarımız. Pazarın tatlı olsun abi.
Tamam.
Evet, pazarın en ucuz yerindeyiz. Rüzgar'ın babası burada. Rüzgar'ın babası.
Rüzgar'ın babası. Saklan saklan. Evet, pazarın en ucuz yeri burası.
Ama bu da portakal tavuğu.
Bir de hava dört kilo. Bir de dört kilo.
Ve pazarda çok kimse yok. Olduğu kadar, her zaman dediğimiz gibi yapabilecek bir şey yok tabii. Ara ara boşluklar var. Nüfus olarak da çok kalabalık değiliz. Yani sayı olarak da çok kalabalık değiliz diyeceğim. Bu kadar diyeceğim Gıdıklı'dan, Devrim yetmiş dokuzdan. Seviliyorsunuz, takipte kalın. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun. Sev-, sevdiğiniz insanlar olsun. Seviliyorsunuz.
Ne?
Masumdur abim. Lahanacıyı unuttuk. Lahananın tanesi yüz T L. Soğanları kaça veriyoruz abim?
Torbası yüz lira. on, on kilo yüz lira.
on kilo yüz lira. Kilosu yüz T L'ye geliyor.
Evet.
Şu lahaneden